Ya bu şey Ali bu Behzat Ç. Değil mi?
Evet.
Niye bu kadar insanlara yakın geliyor? Yani ben de mesela çok merakla izledim. Ya severek, merakla değil yani. Ne mesela sırrı ne Behzat Ç'nin abi?
Ben o üç yayınlanmış ya uzunca yıllar.
Ha.
Hiç izlemedim.
Yapma ya, ben o zaman çok izlerdim biliyor musun?
Benden sonra mezun olan Erdal Beşikçioğlu benden sonra mezun olmuş. Yani ben kendisiyle tanışma imkanım olmadı da arkadaşlarımın sınıf arkadaşıymış.
Hı
Aradan zaman geçince bu 2023'te BluTV'de bir yayına girdiler bunlar.
hı.
Yani 8 bölüm. Ya dedim ben niye bu kadar ön yargılıyım? Şu adamı izleyeyim bakayım. İzledim, çok da hoşuma gitti. Aslında şöyle çok böyle içimizden birisini oynuyorlar.
Hı hı.
Sansürsüz oynuyorlar.
Evet, o da.
Alttan üstten konuşuyorlar adamlar. Hiç böyle şey yok yani. Gayet doğal.
Hı hı.
Senaryoyu yazan bence çok aklı başında böyle güzel bir şeyi yakalamış.
Hı.
İnsanlar demek ki o yüzden çok seviyor. Yani ben de gerçekten böyle bekliyordum çarşamba günü gelse de yeni diziyi izlesem diye.
Ya biz eskiden senin izlemediğin zamanlarda biz izlerdik. Hatta şeyde Konur Konur Sokağa büyük bir ekran kurulmuştu biliyor musun?
Hiç izlemedim. Doğru söylüyorsun.
Millet çekirdeklerini alıyordu.
Aa,
Tabii tabii. Yani Konur'da şeyin o insan hakları anıtının önünde, tamam mı?
bak hiç bilmiyorum. Tabii izlemediğim için bu işler ilgi meselesi biraz.
Öyle yani. Şimdi ben ben ben, ben de mesela çok böyle ilgiyle izlediğim bir şeydir. O şey yapmacık bir şey yok. Şimdi polisi biliyoruz. Ama bir de mesela şey polis, delikanlı bir polis var birazcık burada yani.
Kesinlikle.
Hak hukuk adalet değil mi yani polis, buradaki polis?
Çok güzel oynuyor. Yani senaryoyu kimler yazıyor bilmiyorum ama başarılı bir şey yazmışlar emniyetin içerisinde.
O Birol Güven diye bir çocuk vardı biliyorsun, o yani ilk önce o yazmıştı.
Oynamışlar. Evet evet.
Onun bir romanı var böyle, biliyor musun o romanı sen?
Ya Birol Güven'in zaten biliyorsun televizyon.
Ee, hayır hayır, Ankara ile ilgili ilk böyle Sakarya Caddesi'nde o cinayet falan işini anlatan, tabii tabii, bir romanı var.
Öyle mi? Hiç bilmiyorum ya. Ha.
İletişimden çıkmış sanıyorum yanılmıyorsam falan. Onun üzerinden bu senaryoyu yazmışlar. E, Evet, sen de Sakarya'ya başla.
Hadi ben de başladım bakalım hayırlısıyla.
Mesela Sakarya desek değil mi? Sakarya yani Ankara'nın merkezi, yani ne zamana göre ne zaman merkez oluyor Ankara? Mesela senin hayatında diyelim, tamam mı? Ya da sen ben birazcık.
Valla 1970'te 80 yıllar arasında Sakarya'ya gittiğimizde bizim mahalleden bir abimiz vardı.
Nereydi merkez? Hı.
<laughs> Dönerci, ilk kez döner yiyoruz biliyor musun? Beleşe bize döner böyle ısmarlardı.
Hı.
Hatta o Sakarya girişinde kapattılar onu şimdi de böyle tuvalete bir iniş vardı.
Aha, evet.
Costa Piknik vardır. Tam onun arasında bir yerdeydi. Oraya giderdik. Celal abimiz bize döner ısmarlardı orada.
Vay.
Tabii. E, Beyoğlu tabii ilk kez orada gördüm.
Döneri ilk kez orada mı gördün?
Nerede göreceğim canım? Mamak'ta oturuyoruz ya.
Ne bileyim ben de hiç döner hatırlamıyorum lan hayatıma döner nasıl girmiş mesela. Yani ben de.
İşte biz orada abimizin sayesinde sağ olsun orada çalışıyordu. Bize de gittiğimizde döner ısmarlardı bize.
Ee.
Orada da dönerle tanışmamız. <laughs> Lejyon döner olduk orada zamanla.
<laughs> Güzel.
<laughs> Lejyon döner.
Ya, değil mi ya?
O öyle bir hikayemiz var. Sonra da Sakarya'dan tabii Zafer Çarşısı.
Ne geçmiş oluyoruz değil mi?
Oraya geçiyorduk.
Şey göre.
Aşağıda şey vardı. Hatta sanat kurumunda ben çok şey izledim.
Ya, evet, sanat kurumu.
Birçok sanatçıyı Ankara Sanat Tiyatrosu biliyorsun.
Hı.
Orada da benim konservatuvardan Asta İzmir Caddesi'nde.
Ast karşıda, karşıda sanat kurumu bu tarafta.
O bu tarafta Sakarya'da.
Böyle bir karış yere böyle bir karışımı göstereyim de böyle bir karış yer yani.
Aynen o şekilde.
Değil mi yani?
Zafer Çarşısı'nın içinde şey vardı. Bir çaycı vardı. Bütün komünistler, devrimciler. <laughs>
Köşedeki çay ocağın diyorsun sen koridorun sonundaki.
Tabii tabii.
Ayaküstü ama öyle oturacak yer yok.
Bir de bak sana demin hatırlamadık. Goracı var.
Goralı. Goralı.
Heh, Goralı.
Goralı. Goralı ne? Goralı neydi?
Orada hamburger türü yani şimdikinin hamburgeri tostçu.
Evet. Hı.
Orası çok meşhurmuş. Birçok Ankaralı yazarın hayatında, kitaplarında özellikle belirttiği bir program şey biliyor musun yer?
Peki neredeydi o Goralı?
O da Husta Piknik'in hemen yanında bir balıkçı vardır. Balıkçının yanındaki handan giriyorsun zaten hemen karşına çıkıyor.
O Bilgi Kitabevi'nin olduğu yer mi? Yerdeki mi? Bilgi Kitabevi de orada biliyorsun. Bu Bilgi'nin Ahmet Küflü. Bu
İşte kırtasiye var, ekmekçi var yanında.
Evet.
Ekmek satan bir yer var. Hemen o aradaki şey pasajın içinde.
Ha. Evet ya orada bir pasaj vardı ya. Şimdi var mı?
Duruyor duruyor tabii duruyor.
Şimdi de mi? Duruyor mu? Ha.
Zaten orada dikkat edersen iki tane eski Ankara evi duruyor.
Bina kaldı. Evet yani.
Atatürk Bulvarı tarafına bakan tarafta Foto Naci'nin olduğu bir şey vardır.
Evet, binalar.
Ankara'nın çok eski bir fotoğrafçısı. O şimdi şey koleje taşınmış.
Hı.
Fotoğrafçı oradaydı. İşte o Goralı dediğimiz yer.
Hı.
Zaten Sakarya'da belirli mekanlar vardı. Şimdiki gibi çok fazla şey yoktu.
Ama Sakarya'nın girişinde şey vardı değil mi? Şimdi Ali Dinçer yani 77'de ilk kez belediye başkanı olmuş. Değil mi? Yani genç yaşta çocuk ya.
Evet evet.
33 yaşındaymış Ali Dinçer.
Öyle mi? Onu bilmiyordum.
Tabii tabii. Ya Ali Dinçer ODTÜ makina mı endüstri mühendisliği mezunu sanıyorum. 33 yaşında belediye başkanı olmuş ve Tuzluçayır'da sizin mahallede şimdi Ali Dinçer'e şey yapmışlar.
Aa.
Bir kahvede konuşma yapıyor. Masanın üstüne çıkarmışlar, şey yapmışlar. Söz verdirmişler. Yani sen belediye başkanı olursan işte ne bileyim bizim mahallenin otobüsü bilmem sizin mahalleye otobüs mü gitmiyordu o zaman ne oluyordu da <laughs> niye ki yani?
Yok canım ne otobüs falan filan. Kanı arabalar <laughs> çalışıyordu. Ne otobüsü? Biz Mamak son durağa gidip binerdik biz.
Ama çöp arabaları geliyormuş abi sizin oraya.
Evden Durak arası neredeyse bir kilometre falan vardı yani. Oraya yürürdük.
Yani günde birkaç kez geliyordu değil mi galiba, değil mi? Her saat mi geliyor? Kaç saat kaçta bir geliyor?
Şey mi? Otobüs mü?
Otobüs otobüs.
İşte o son durağa geliyordu.
Ha.
Onun da saatleri vardı. Bizim mahallede bir abimiz vardı. Biletçi derdik.
Hı hı.
O ne yapardı biliyor musun bazen? Otobüsü getirir mahalleye bırakırdı.
Hadi canım. <laughs> Vay vay vay.
Otobüsün içinde perdeler vardı. Magirus neydi onlar? Evet, Man mı Magirus muydu? Öyle bir şeydi. Busing marka otobüsler.
Hı hı.
Mahalleye getirir bırakırdı. Ondan sonra Mamak son duraktaki şeyde de işte biner giderdik Ulus'a. Zaten bizim hani Ulus'a, Kızılay'ı hiç bilmiyorduk da oralara gitme şansımız yoktu.
Hı.
Bizim gittiğimiz yer Ulus'tu sadece.
Tuzlu çayırlar için merkez Ulus oluyor değil mi yani?
Tabii.
Ulus.
Bizim Tuzçay değil ama bizimki Mamak Şirintepe ya.
Ha öyle mi, pardon. Şimdi, ama senin şey Göbekli Tepe <laughs> diyeceğim pardon.
Orayla bizim hiç alakamız yok.
Ne lan şu parkının değil ne ya? Ulus'taki Gençlik Parkı.
Gençlik Parkı.
Gençlik Parkı niye ben de Göbekli Tepe çağrıştırdı yoldaş?
<laughs> Vallahi şimdi bizim operada bir inşaat, daha doğrusu asansörlerin altında asansörler değiştirilince şeyler çıktı abi. Nedir o?
Fos.
İskeletler çıktı ya.
Hadi canım.
Vallahi bak.
Orası Ermeni mezarlığı mıymış?
Tabii o zaten aşağı doğru gittiğinde Ermeni mezarlığıymış.
Değil mi?
Tabii orada rivayet şudur ki böyle biraz espri de olsun tabii. <laughs> Kötü <laughs> şeyleri orkestra şeflerini oraya gömmüşler diye <laughs> güya öyle esprisi yapılmışlar.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Güzel. O da güzel ama.
O dönemde böyle bir espri olmuştu.
Yani o milattan önce kaçıncı yüzyılın o orkestra şeflerini gömmüşler oraya?
Vallahi artık bilemeyiz hangi dönem olduğunu ama bayağı bir eskiymiş yani yıllanmış şeyler, <laughs> şefler.
Değil mi? Değil mi? Peki şefler bundan etkileniyor mu? Ya, etkilendiler mi?
Espri oldu tabii ya tabii.
Neyse şimdi senin bir de şimdi bir yanda bizim normal muhabbetlerde konuştuğumuz Gençlik Parkı şeyin de vardı değil mi yani işçiliğin yani muhabbetin.
Gençlik Parkı'nda hem kayıklarda çalıştım ben.
Evet, süper.
Gazinoda çalıştım. Bir de şu halkacılar vardır ya.
Oho, evet.
Sigara o zaman Malto, şey Marlboro, Kent sigaraları kaçak girdiği için tezgaha dizilirdi onlar.
Hı, hı,
Halka atardı insanlar. İşte hafta sonu gelirlerdi.
hı,
Halka eğer sigaranın üstüne düşerse o sigaranın sahibi olurdu. Ama tabii biz doktorculuk oynardık. Oranın çalışanlar atardı böyle.
hı.
Aa, insanlar da bakardı.
Lap.
Sigarayı alıp giderlerdi.
Hı.
Tabii o gidenler bizim arkadaşlarımızdı. Gelen yazık oraya tabii sigara kazanmak <laughs> amacıyla gelenler. O zaman böyle bir dalavera vardı ama üzülüyorum şimdi böyle hatırlayınca diyorum yani.
Olsun be güzelmiş. Ne olacak yani?
Öyle bir şeyimiz var yani.
Ha? <laughs>
Luna Park Gazinosu'nda çalışmıştım ben.
Yapma ya.
Hülya Koçyiğit baş solisti.
Dinliyor muydun onu?
Orada çalışıyorduk canım.
Dinliyordu yani, söylüyordu yani seni.
Ya işte yarın böyle işte müşteri geliyordu, yer gösterirken bakıyorduk böyle yalandan.
Yoksa umurunda değil de.
Yani bizim bu derdimiz başka, para kazanmak orada.
Ee,
Bahşişle çalışıyorduk bile, biliyor musun?
öyle mi?
Tabii para yani öyle sigorta migorta hiçbir şey yok. Orada artık ne verirlerse.
Halkımız öyle mi?
Tabii.
Ya gazino kültürü nasıl bir şeydi o zaman? Yani gazino bugünkü hani bizim şöyle şimdiki gazino işinde biraz böyle ne var yani böyle şey uçuk kaçık şeyler var değil mi? Eskiden gazino öyle bir şey değilmiş ama değil mi mesela?
Aileler gelirdi. Şimdi bekarlar ayrı, aileler ayrı, yemekli mesela yemeksiz çarşamba günleri aile matineleri olurdu.
Ya öyle değil mi yani? Hı hı.
Akşamları zaten işte herkes durumu iyi olan oraya gelmek isteyenler kendilerine yer ayırtırlardı.
Hı
Zaten orası İlhan Gerim'in, bu gazinocular kralı demeyeyim de Luna Parklar kralı diyelim.
hı. Hı. Evet, evet. Kralı, evet, evet doğru.
İlhan Gerim'in şey yeriydi orası. Halen herhalde öyle bilmiyorum ama onlar uluslararası bir tır taşımacılığı da yapıyor zannedersem.
Hı. O zaman şimdi Ankara yani şeyde yeni Ankara kurulurken Ankara planlaması yapılırken Gençlik Parkı'nı yapıyorlar. Ya diyorlar bu kadar büyük bir parka ne gerek var tamam mı? Şimdi 1930'da Jansen diye bir herif var geliyor ve şeyden ne derler Ulus'tan Ulus Meydan'dan Yenişehir'e kadar yani daha doğrusu Çankaya'ya kadar planlama yapıyor.
Çalışma yapıyor.
Şimdi adam Ankara'yı o zamanlar için 1930'da 50 yıl sonraki nüfusu diyor 300 bin olacak diyor Ali bak. 50 yıl sonraki nüfusu. Yani 30'da 50 yıl sonra ileri görüyor.
Nasıl değil mi? İleriyi görüyor.
Bak şimdi ileriyi nasıl görüyor? <laughs> Sana rakamı söyleyeceğim. 30'da planlama yapıyor. Diyor ki 80'de 300 bin olacak. Ve 1940'ta yani 10 yıl sonra 300 bin oluyor Ankara. Ve her taraf gecekondu.
Vay ne göç almış.
Tabii Altındağ, işte Tuzlu Çayı, Mamak Kayaş ve yani şimdi Sivaslar falan hemen kapıdan girerken değil mi?
Mamak, Kayaş, Tuzçayır.
Ankara'nın doğu kapısı hop oralar sen söyle.
Kayaş, Boğaziçi, Mamak.
Ya sizinkiler yani.
Oraya Tuzçayır. Tabii tabii hepsi.
Bizim takımda
Zaten biri gelince diğeri de arkasından böyle ondan sonra alıp geliyor bunları.
kolonileşiyorlar.
Herkes yerleşiyor kendine hazinenin zaten bütün toprakları. O zamanın sakaları var ya su taşıyan.
Hı
Eşeklerle su taşıyıp ev yaparlardı gecekonduda. Zaten gecekondunun da manası o ya, bir gecede sabah bir kalkıyordun o bir tane ev var ortada.
hı. Hı.
Çünkü bütün o gelen göçten yerleşen insanlar bir gecede bir araya gelip imece usulü evi bitiriyorlardı. Süper hızlı çalışıyorlardı.
Bir de perde takıyorlardı. Bir de bayrak ve Atatürk resmi de koyuyorlardı bari.
Ama ne perdesi canım. Varsa gazete, yoksa
Yani camları hani bitmiş ev, oturduğu ev.
beyaza boyuyorlardı bazen.
Ha, değil mi yani?
<laughs> Yani
Ama içinde hala hiçbir şey yok falan. 1960'larda bu gecekondu olduğu zaman gecekonduları yıkıyorlar sürekli, biliyor musun? Yıkımcılar diye bir şey vardı. Hatırlarsın belki yıkım ekip.
ben ne çok ağladım. Bizim evimiz bitmişti.
Yapma ya.
Zabıtalar geldiler. Evi yalvar yakar bizim büyükler. Yıkmayın işte şudur budur dedikleri halde yıktılar. Ondan sonra bir de şöyle bir üç kağıt vardı. Mesela yıkmıyorlardı. Başka bir ekip gönderiyorlardı. Bak para veriyor, rüşvet veriyor. Hani yıkmamamız için. Oraya gidin derlerdi.
Hmm.
Böyle şeyler yaşandı yani. Ben
Selda'nın bir şarkısı var. Hatırladın mı? Yıkma polis, yıkma kondumu. Hatırlıyor musun? Şimdi dur, YouTube'dan ben sana çalayım ama şimdi ben <laughs> çalmayayım, tamam.
yok, bilmiyorum. Yok yok.
Başka zaman çal. Yıkma polis, yıkma kondumu.
Biz yaşadık ya onları.
Ya ben de hissediyorum yani. Şimdi şeyde bu sonra bu 73'te Vedat Dalokay ilk kez CHP'li belediye başkanı olarak seçildi. Ve Vedat Dalokay Akkondu diye bir şey kurdu, biliyor musun? Akkondu, Akkondu. Nere biliyor musun Akkondu? Batı kent şu andaki.
Ha, Karayalçın'ın ha.
Ya adam adam dedi ki ben gece yani karanlığın yerine Akkondu yapacağım dedi.
Ne güzelmiş aslında.
Evet ya, ve o Batı kenti kamulaştırdılar, planladılar ve çok böyle küçük küçük evler biliyorsun yani 50 metre üzerine yapılmış evler.
Ya işte bir oda bir salon.
Yeter.
Tabii.
Yani çok güzel evler ya. Akkondu. Yıkımı bıraktı o zaman.
Ne güzelmiş ama.
Dedi ki şimdi Fransız uzmanlar gelmiş Türkiye'ye. Şey Vedat Dalokay gecekondulaşmayla ilgili şey yapıyor, bunları gezdiriyor. Fransızlar demişler ki sizin halkınız kendi sorununu çözmüş kardeşim. Gecekondular aslında yani şehirle kent arasındaki şeydi. Bir ayağı şehirde yani köyde pardon, şehirle kent diyorum. Şehirle kır arasındaki böyle ara şey üretim ve çok başarılı bir üretim aslında.
Köy.
Öyle değil mi yoldaş? Yani kırı da yaşıyor.
Öyle oluyor haklısın.
Neyse ben sen konuşacak mı ya ben konuşurum.
Neyse <laughs> yani ortak konuşuyoruz işte.
Yok ya sen konuş.
O günleri de yaşadık ya. Acıydı ama işte öyle bir ne diyor fakirdik ama gururluyduk.
Vay be.
<laughs> Öyle bir yaşam tarzımız oldu tabii ki ya.
O zamanın bir sineması da olmuş. O zamanın öyle bir tiyatrosu da olmuş değil mi mesela?
Evet, evet.
Senin mesela ilk sinemaya ne zaman gittin sen?
Bizim mahallede bu şeyler var ya, çok güzel neşeli hayatlar televizyon filmleri vardır ya.
Evet.
Adile Naşit'in işte o dönem sanatçıların hep adamın ismini unutuyorum. Neyse. Topluca sinemalara giderdik. Açık hava sinemalarına.
Hmm.
Mamak'ta 3 tane açık hava sinemamız vardı bizim.
Düşünebiliyor musun ya? Açık hava sineması.
Evet. Bütün mahalle haftada 2 veya 3 kez muhakkak bir sinemaya giderdi.
Biz o dönem içerisinde belki de ilkokula daha gitmiyordum, bilmiyorum. Çok hatırlamıyorum çünkü.
Hmm.
Tam da böyle bir tane sinemamız demir yolunun tam altındaydı. Tuncay Sineması, hiç unutmam. Ara böyle bir sokağı vardı. Çekirdekçiler vardı. İşte alırdık giderdik sinemanın içinde Orhan Gencebaylar, Ferdi Tayfurlar falan çalar. Müzik, karşılama müziği oydu zaten.
Hmm.
Tahta sandalyelerde işte gazozlar, çekirdekler. Öyle bir şeyimiz vardı. Tabii bizim büyükler demek ki o dönem içerisinde bu şeyi sanat ortamını benimsemişler ki aileleri toplayıp toplayıp götürürlerdi yani. Bütün mahalle giderdik, düşünebiliyor musun?
Hmm.
Ama ondan önce bir karpuz yeme faslı olurdu.
<laughs> O ne ya? Hiç onu duymadım ben.
İşte tatlı olarak ne bileyim e, yok dışarıda önce yenilirdi karpuz, ondan sonra sinemaya gidilirdi.
Nerede? Sinemada mı dışarıda mı? Ha, ha, ha. Yap.
Böyle bir şey vardı, ritüel vardı.
<laughs> Demek ki karpuz, demek ki karpuz mevsimi, mevsimi.
Tatlı tatlı. <laughs> E zaten yazın gidiyorduk.
<laughs> Güzel.
O cırcır böcekleri.
Değil mi ya?
İlk zaten sinema deyince benim aklıma şey gelir. İğde ağacının, iğde çiçeklerinin açtığı o koku, cırcır böceklerinin o sesleriyle yürüyüp yürüyüp şeye giderdik işte açık hava sinemalarına.
Evet, değil mi? Hmm. Demek ki nasıl derin bir sessizlik var ki yolda.
Zaten şunu söyleyeyim.
Ses yok değil mi?
Oturduğumuz mahalleden o zamanki sinemanın perdesinde şeyi görürdük.
Görüntü.
Gözlerimiz de iyiymiş demek ki.
Hmm. Herkes şimdi de iyi de sesi.
Ama en güzeli de neydi biliyor musun? Ben aslında güzel değildi. O dönem için tabii çok kızıyorduk da tam filmin en heyecanlı yerinde doğuya bir Katar giderdi tren.
Hı hı.
Abi kaç tane artık çekeri vardı bilmiyorum da 5 dakika böyle Laurel şey sessiz film var ya, Laurel Hardy'nin ya da neyse, onu izler gibi böyle sadece şey ekranı görürdük.
Ha,
Çünkü gürültü mümkün değil.
ha, Ankara Doğu Ekspresi Ankara'da ha şey ha, tamam ya.
Evet, doğuya Katarlar giderdi böyle.
Ha, hani sahnede filmde değil.
Yok yok.
<laughs> Normal demir yol.
Sinema devam ediyor. <laughs> Demir yolundan böyle işte trenler giderdi o zaman.
<laughs> Aşağıdaki demir yolunda. Ee,
Biz de böyle ekrana bakardık. Şey perdeye daha ekran değil de koskocaman bir şey. Sinema perdesi. Böyle işte günler. Güzeldi.
Çekirdekleri yere atabiliyorsun değil mi ya?
Tabii tabii.
Keyfe bak ya Allah Allah.
Her şey serbest yani.
Ondan sonra gazoz var. Çekirdek yere atıyorsun.
Şey, <laughs> en büyük zaten çocukluktaki şeyimiz de o gazoz kapaklarını toplamaktı.
Konuşuyorsun, koş. Onlarla yarın oyun oynuyorsun böyle.
Rengarenk böyle. Onlarla evet ertesi gün oyuncaklarımız onlardı bizim işte.
Hmm. Yani Tuzluçayır'ın, Mamak'ın iki tane şeyi yani çok ünlüdür değil mi? Yani birçok şey ünlüdür de bir tanesi Mamak çöplüğü değil mi?
Tabii.
Çöplük ne mesela? Senin de çöplüğün nasıl bir şey?
Biz çocukken götürürlerdi oraya.
Çöplüğe niye gidiyorsunuz?
Şundan dolayı hani demin dedik ya gecekonduların yapımında Tavana tahtalar çakılınca üstüne oradan büyük kartonlar getirilirdi.
Malzeme. Evet.
Üstüne kum dökülürdü. Kum değil de çamurdan sıva.
Toprak, he, çamur, evet. He.
İzolasyon şeysini bizimkiler keşfetmiş.
Ee,
<laughs> Yani biz de Hititlerden
Hititlerden sonra Hititler de aynısını yapıyordu biliyorsun.
bizim de çocukların tabii ki en büyük keyfi oraya gidip oyuncak bulmaktı. Tabii.
Peki yani kokusu şu bu hiç umurunuzda değil ha?
Hiç hiç yok canım. Nerede bir bilmiyorum o dönem.
Kokmaz mıydı? Kokmazdı yani. O zaman kokmaz.
Yani o zaman kokmuyor demek ki.
<laughs> Yeni bu kokma yeni moda galiba.
Ya plastik olmadığı için demek ki.
Değil mi belki de ya?
Tabii tabii o dönemde plastik diye bir şey yoktu biliyorsun.
Hı, doğru.
Kartonlar yapılıyordu işte ne bileyim.
Hı,
Mahallede millet ne yiyordu ki zaten çöp çıksın. <laughs> Yani öyle bir şey var bir de o dönemde düşünsene.
tabii. <laughs> O da doğru ya.
Oradan böyle büyük bir şölenle gidilip gelinirdi çöplüğe ya. Çöplüğe şölen gibi gidilir mi işte?
Hı.
Biz gidiyorduk gezmeye.
<laughs>
Tatile gider gibi. <laughs> Ya öyle işte.
Çok komik oluyormuş ya. Ama yani Mamak çöplüğü değil mi? Bir şey gibi bir de
Şimdi çok güzel park yaptılar oraya.
Ya çok güzel yaptılar. Rezidanslar yaptılar.
Yo yo.
AVM'ler.
Çöplüğün olduğu kısım park oldu ama bir dönem evlerin mutfaklarında metan gazı çıkıyordu biliyor musun?
Anladım anladım. Bu tarafında AVM'ler, rezidanslar patlayacak galiba çıkıyordu. Hmm.
Daha ileriye şey yaptılar, seralar yaptılar.
Hmm.
İnanılmaz şeyler yetiştiriyorlar.
Şimdi bir çöplük vardı, bir de Mamak cezaevi vardı değil mi?
O da evimizin karşısındaydı.
Evet, değil mi? İki tane şey var. Bir de Hüseyin Gazi Dergahı var.
Mamak kömür deposu, Mamak Cezaevi ve Hüseyin Gazi.
Aslında değil mi yani? Yani Mamak'ın üç şeyi böyle, üç simgesi değil mi yani?
Üçlü böyle yan yana. Ya bizi sabahın köründe kalkardık bütün mahalle gene Hüseyin Gazi'ye türbeye giderdik.
Allah Allah.
Kaç kilometre orası ya?
Bayağı var, çok zor bir.
Demek ki benim trekking geçmişim oradan başlıyor. <laughs> Yani
<laughs> Arkadaşlarına bunu söyledin mi? İlk kez herhalde buradan duymuş oldum.
söyledim söyledim. Yo yo söylemiştim ama gerçekten bak bütün aile düşün mahalle toplanır kurban kesmeye giderlerdi Hüseyin Gazi Dağı'na.
Hmm. Hmm.
Oraya sabahın beşinde mi artık kaldırıyorlardı bilmiyorsun. Ya çocuktuk çünkü hepimizin eline bir şey verirlerdi. Saatlerce şeye yürürdük, yürürdük.
Yürüdünüz ha. Hiç böyle itiraz falan eder miydiniz yoksa büyük bir şey?
Yok yok.
Şimdiki çocuklar olsa nereye gidiyoruz? Ne yapacağız?
Ya mümkün mü? Nereye götüreceksin?
Şimdi şuradan Kuğulu Park'a yürütemezsin sıpaları ya.
Hiç hiç mümkün değil yani.
Bilmem ne. Büyük.
Oraya kömür deposuna giderdik kömür almaya sabahın köründe.
Bütün Ankara'nın kömürü oradan gidiyordu.
At arabalarıyla gelirdi o.
Aha.
At arabaları çekerdi. Biz böyle evden artık sabah olmamış gece karanlığında 3-5 kişi büyüklerin yanına takılırdım. Ben sıra almaya giderdik.
Hmm.
Bir tane kahvesi vardı.
Hmm. Hmm.
Kahvede sıra herkes kendine bir şey yapmıştı böyle bir çizelge.
Çizelge ha. Ha.
O şey değil, resmi bir şey değil ama insanlar yani bir adaletli bir şekilde gelenler oraya not edilirdi.
Ona uyuyorlar yani. Yani bir, hmm.
Memurların gelmesini beklerdik. Onlar o listeyi alır. Ona göre kömür tabii.
Çağırırlar da.
Böyle de bir adalet vardı yani.
Yani vicdan var.
Araya rüşvet girmiyordu <laughs> yani.
<laughs>
Vicdanlı insanlardı.
Aslında yani Ankara üstüne konuşacak çok bir şey var ya. Yani hani yoldaş şimdi şey yapalım.
Konuşacağız onları.
Bu hani bir giriş gibi yapalım yani bunu bugün böyle biraz da şeyden yapmış olduk. Başlangıç gibi. Ondan sonra tek tek yani Mamak, Sakarya işte ne bileyim diğer alanlar üstüne bir şey yapalım yani tek tek oralara buralara hem mekanlar üzerinden konuşabiliriz.
İyi olur.
Bir de tarih üzerinden konuşabiliriz. Yani şey ya neyse işte sonuçta sen konuşacaksın muhabbet.
Böyle yaparız.
Evet, görüş sen bir şey söylüyorsun.
Vallahi güzeldi sohbetimiz. Bekleriz artık bizi videolarımızı izlemeye arkadaşlarımız, dostlarımızı.